Yazmak kanımı kaynatmıyor artık. Yazmak bana keyif vermiyor. Sadece canımı acıtıyor yazmak. Öfkemi kabartıyor. Gözlerim yaşarıyor kalem tuttuğumda. Eksik olan bir şeyler olduğunu hissediyorum. Bir yandan da yazmak zorunda olduğumu. Çünkü her taraftan saldırıyorlar. Çünkü her taraftan gedik açıyorlar. Ellerimizde kum, toprak, su niyetine harfler ve cümleler. Birileri bu devletin planlarını ve öngörüsünü yazmalı. Birileri bu milleti belkilerden ve ihtimallerden kurtarmalı. Milletin planları ve olanları bilmesi yıllar boyunca tehlike olarak görenler yüzünden asıldı Menderes. Bu yüzden zehirlendi Özal. Şimdi yine ne olduğunu bilmeyen, ne olacağını kestiremeyen bir millet ve bütün şer odaklarına karşı savaşan bir lider. Bu millet bu liderin arkasında dursun, evet. Ama ne olur birileri bu millete neler olup bittiğini de anlatsın. Küçükken okula gittiğimde medreseye giden abimin yol parası olmadığı için haftada bir defa gelmek yerine ayda bir defa da olsa eve gelişlerini özledim. Her geldiğinde getirdiği ezgi kasetlerini, babamın 28 Şubat gecesi sobada yaktığı Arapça kitapları ve Kürtçe beyit kasetlerini özledim. Medresede diz çöktüğümde küçük olduğum için anlamadığım halde ezberlediğim Nasara, Yensuruları, Darabe, Zeydun, Emran örneklerini, Şule Yüksel'in Huzur Sokağı kitabında Bilal'in dünyevi aşkına kavuşamayışı oldu beni sevindiren. Grup Mavera'nın adınla büyü bebeğim, adın şehadet dediği her saniyeyi, her saliseyi zerre zerre oksijen gibi içime çekerek Çeçen dağlarında Şamil Baseyev'i, Mashadov'u, Salman Raduyev'i düşündüğüm günleri özledim. Yavuz Bahadıroğlu'nun kitaplarını, Temür Melik'i özledim. Harzemşah Celalettin'i, Sunguroğlu'nu, Çağrı filmini izlerken Hazreti Hamza birkaç adım attıktan sonra düştüğünde ağlamayı, Hazreti Vahşi'ye kin besleme sakın, o da bir sahabe diyerek duygularımı dengelemeye çalışan babamın uyarısını, Erbakan'ın kendine özgü zafer işaretini yaparken kalbime anlam veremediğim o sıcaklığın düştüğü günleri. Belki de Endülüs'e veda etmemeliydi Yavuz Bahadıroğlu. O kitabı yazması için ona gerekçe veren tarihi olaylar hiç olmamalıydı. Müslümanların fethi unutup tembelliği, zevkü sefayı, şehveti ve keyfiyeti el üstünde tuttuğu andan itibaren ellerinden kayıp giden Endülüs'ü anlatan o kitabı yazdırmamalıydı.
Endülüs'ün sultanları ama şehadetin tadını çoktan unutmuşlardı. Tarık bin Ziyad'ın gemileri neden yaktırdığını unutmuşlardı. Çünkü ellerinde hikayeleri kalmamıştı, kahramanları kalmamıştı, tükenmişlerdi. Tıpkı elimizden Mevdudi'nin, Malcolm X'in, Seyyid Kutup'un, Ömer Muhtar'ın, Aliya'nın, Hasan el-Benna'nın, İkbal'in, Hattab'ın, Dudayev'in gidişi gibi. Elimizde hiçbir şey bırakmamıştı modernizm. Çok güzel anlatıyordu Aliya İzzet Begoviç, çağı kaybetmiş Müslümanları. En kötü birleşim, boş bir ruh ve dolu bir mide, diyordu Aliya. Evet, birçok konuda Rebeze çölünün kırık kanadı Ebu Zer el-Gıffari radıyallahu anh'a katılmak zorunda kalsam da bir konuda ona hak veremedim. Evinde yiyecek ekmeği olmadığı halde kınından ayrılmış bir kılıç gibi isyan etmeyene şaşarım diyen Ebu Zer'e bu konuda hak veremiyordum. Bizler karnımız açken çok daha Müslüman olduğumuzu biliyorum çünkü. Güçsüzken aslında çok daha güçlü olduğumuzu biliyorum. Elimizden başörtümüz alındığında mesela, elimizden ezan alındığında, elimizden kutsallarımız alındığında bizler bugün olduğundan çok daha erkektik. Bunu biliyorum. Ortalık yine çok karışık. Cizre'yi filan yazmayacağım. Diyarbakır'ı da, Hakkari ya da Dağlıca'yı da. Buralar bizim. Bizim olana yoğunlaşmak, bizim olup da elimizden almak istedikleri başka yerleri ihmal etmemize neden oluyor. Bizler Halep'i konuşurken, Musul'u ve Kerkük'ü konuşurken, Türkiye'nin medyası bütün dikkatleri Cizre'ye çekiyor. Bizim cenahın medyası da maalesef öyle. Salak diyorum, kusura bakmasınlar. Salaksınız oğlum işte. Hepiniz salaksınız. Erdoğan'a yardım mı etmek istiyorsunuz? Doğan medyası gibi siz de saldırın. En azından ki hangi tarafta olduğunuz netleşsin. Bu milletin size harcadığı paraya yazık ulan. Bütün dünyanın peşinde olduğu Cumhurbaşkanı Erdoğan daha geçen gün yine bizim cenahtan bir kanalda canlı yayına çıkıyor. Sunucunun sorduğu soruyu aktarıyorum aynen. Cumhurbaşkanım, şu anda reisçilik ve hocacılık diye kavramlar var. Ne düşünüyorsunuz? Şimdi diyorum ya, bütün dünyanın peşinde olduğu Erdoğan tutup ümmete faydası olsun diye senin kanalında, senin programında canlı yayına çıkıyor ve sen tutup Erdoğan'a bu soruyu soruyorsun. Millet Halep'i sormanı bekliyor, Suriye'deki mücahitleri sormanı bekliyor. İran açık bir şekilde generallerini Esed ve PKK komutanlarına destek olsun diye gönderip fotoğrafları medyaya servis ederken Türkiye neden generallerini Suriye'de Ahrar-ı Şam ya da Peşmerge'nin yanına göndermiyor?
Türkiye neden generallerini Çeçen mücahitlerin yanına gönderip fotoğraflar servis etmiyor? Millet sunucudan kana kan, dişe diş sorular beklerken bizim geri zekalı sunucu tutup hocacı mı yoksa reisçi mi diye bir soru ile Erdoğan'ı dumura uğratıyor. Kardeşlerim, ben mi abartıyorum? Ya ben bu dünyadan değilim ya da bizim en kaliteli gazeteci diye ekrana koyduklarımız aslında bir ahmaktan ibaret. Dikkatinizi Cizre'ye, Dağlıca'ya vermeyin. Hepsi birer yem. Gözünüzü dışarıya dikin, gözünüzü Suriye'den, Yemen'den, Mısır'dan ayırmayın. Sizlere yazacağım ve sizinle paylaşacağım çok şey varken 3-4 ayda bir yazı yazmamın sebebi de bütün bunları biliyor olmanın verdiği ızdırap değil mi? Hadi kabul edin artık. Biz en zayıf olduğumuz günlerde kazandık. En güçlü olduğumuz dönemde kaybettik. Bu tıpkı Osmanlı Devleti'nin gerileme dönemine benziyor. Cennet mekan Kanuni Sultan Süleyman için Osmanlı Devleti'nin en yüce sultanı derler. Osmanlı Devleti'nin en başarılı, ufukları en çok arşınlamış komutanı. Oysa benim için cennet mekan Kanuni Sultan Süleyman Osmanlı Devleti'ni duraklama devrinin ilk padişahıdır. Çünkü tarihi tersten okuduğunuz zaman en son planlı ve düzenli fetihler onun zamanında gerçekleşmişse de Osmanlı Devleti'nin çöküşünü hızlandıran ilk Viyana kuşatması da bu padişah zamanında başarısızlığa uğramıştı. Onu suçlamıyorum. Sadece tarih kalbimden geçen verileri doğrular nitelikte. Osmanlı Devleti'nin en güçlü olduğu, en zengin olduğu, halk arasında hiç aç olmadığı, herkesin refah yaşadığı, vergilerin fazla geldiği, bunun üzerine bazı ülkelerden Osmanlı Devleti'nin vergi almamaya başladığı bir dönemden bahsediyorum. Acı ve sıkıntı olmayınca zaferlerin sona erdiği tezini en çok Kanuni Sultan Süleyman devri doğruluyor. Yanlış anlaşılmasın, cennet mekan bir sultanı yermek benim haddime değil. Sadece tarihi tespitler üzerinden değerlendiriyorum ve bu değerlendirmeyi de en güzel Kanuni üzerinden anlatabileceğimi düşündüm. Bu yüzden bana göre Osmanlı Devleti'nin en zayıf sultanı Kanuni'ydi. Çünkü karnı toktu. Çünkü zengindi, çünkü kudretliydi. Çünkü psikolojik sınırlara ulaşmıştı. Çünkü artık herkesin gözünde yenilmezdi. Peki yenilmez olanı yenersen ne olur? Yani birine yenilmez dedikten sonra o kişi birinci Viyana kuşatmasında olduğu gibi başarısız olursa ne olur? Önce psikolojik olarak kalplerde, daha sonra da somut olarak sahada galip olursun. İşte Avrupa Kanuni'ye bu kötülüğü yaptı. Onu yenilmez olarak nitelendirdi. Ona bütün yüce sıfatları yakıştırdı. Onu Osmanlı Devleti'nin kudretiyle eş tuttu ve daha sonra Viyana kapılarında onu durdurdu. Ve kendi halkına işte yenilmez olanı, durdurulamaz olanı durdurduk. Şimdi yok etme zamanı diyerek Osmanlı'ya karşı bir eylem başlattı.